Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde B1 seviyesinde yine zıt anlam kelime bilgisini ölçen bir testimiz var. Daha önce zıt anlamla ilgili B1 seviyesinde fiillerle ilgili bir testimiz vardı. Onu yapabilirsiniz. Eş anlam ile ilgili sıfatlar, isimler, zarflar ve fiillerle ilgili testlerimiz vardı. Onları da yapabilirsiniz. Kelimeleri yani böyle zıt anlamlı, eş anlamlı olarak ezberlemek, hatırlamak anlamında o kelimeyi bizim için ikinci bir başvuru kaynağı olacak. O anlamda kelime ezberlerken eş anlam ve zıt anlam olarak da yazmanız, ezberlemeniz, hatırlamanız anlamında faydalı olur değerli arkadaşlar. Şu anda ekranda bir forms dosyası görüyorsunuz. Ben önce bütün soruları tek tek göstereceğim sizlere. Yapmak isteyenler önce kendileri yapsınlar. Daha sonra da ben cevaplarıyla beraber söyleyeceğim sizlere. 30 dakika süremiz var. 42 tane soru var burada. Birden başlıyoruz. Веселый, узкий, мокрый, медленный, сладкий, полный, маленький, крепкий, новый, мужской, короткий, здоровый, мертвый, маленький, короткий, сильный, легкий, младший, умный, светлый, чистый, вежливый, злой, холодный, Худой, черный, прошлый, мягкий, низкий, кислый, бедный, утренний, нежный, одинаковый, толстый. Burada bir yazım hatası var. Onu düzeltirim ben birazdan. Yumuşatma işareti olmayacaktı. Современный, простой, тихий, практический, молодой, свой ve легкий. Sıfatlarımız bunlardı değerli arkadaşlar. Şimdi bir başka form ekranında sizlere sunum biçiminde bunları göstereceğim. Şu anda sayfayı değiştirdim. İlk sıfatımız здоровый, sağlıklı demekti. Cevabımız больной değil mi? Здоровье, sağlık demekti. Sıfatları öğrenirken onların bir isim kökünden mi türediğini ya da aynı sıfatın zarf kullanımı var mı yok mu bunları da ezberlememiz iyi olur. İşte болезнь hastalık demekti. Değil mi? İkiye geçiyoruz. Злой, злой kötü demekti. Добрый iyi. Добрый день diyorduk değil mi? Günaydın yani iyi sabahlar. Доброе утро günaydın demekti. Добрый человек iyi insan. Злой человек kötü insan.
Кислый ekşi demekti. Сладкий bunun zıt anlamlısı tatlı. Короткий kısa demekti. Долгий uzun. Burada короткий'nin bir anlamı daha var. Birazdan göreceğiz. Burada zaman anlamında mesela kısa zaman, uzun zaman. İşte долгое время, короткое время gibi kullanımları var. Hemen galiba bir sonrakinde yine gelecek. Короткий bu defa da bir şeyin boyunun kısa veya uzun olmasıyla temel anlamı. Короткий, длинный. Mesela günün kısa olması işte короткий день, длинный день olabilir. Fiziksel olarak işte bir şeyin kısa olması, короткая юбка kısa etek, длинная юбка uzun etek olabilir. Крепкий var. Cevabımız geldi hemen. Sağlam demekti. Слабый bunun zıt anlamlısı zayıf. Легкий kolay, hafif anlamları var. Buradaki трудный zor. Bunların zarf kullanımları da var biliyorsunuz. İşte трудно o ile bitecek değil mi? Ya da легко yine o ile bitecek. Bu tarz durum zarfları o ile biter. Dolayısıyla bu tarz bir zarfı biliyorsam ondan sıfat türetebilirim. Bu anlamda bu bilgim de var. İşte трудный день zor gün. Burada sıfat eki olan ı'yı attığımda o eklersem zarf olacak yani. Мне трудно решать эту задачу. Yani bu soruyu çözmek benim için zor. Hemen diğer bir anlamı легкий'nin hafif ve bu anlamda zıt anlamlısı тяжелый, ağır. İşte легкая сумка, легкая сумка, hafif çanta ya da тяжелый чемодан, ağır çanta, ağır valiz. Маленький, küçük, ufak demekti. Большой ve огромный, büyük, kocaman, devasa.
Yine маленький'in diğer bir anlamı boy, pos anlamında küçük, ufak, короткий olabilir. Медленный yavaş demekti. Burada быстрый hızlı, yine медленно o ile bitiyorsa zarf. Быстро yine o ile bitiyor zarfı, hızlı bir şekilde. Он быстро решил проблему. Soruyu çok hızlı çözdü. Ya da мой сын медленно решает проблему. Soruyu yavaş çözüyor. Мёртвый ölü demekti. Bunun живой zıt anlamlısı yaşayan, hayatta, жить yaşamak demekti. Младший yine küçük ama kardeş anlamında kullandığımız zaman işte младший брат, младшая сестра küçük kız kardeş anlamında ya da старший брат abi, старшая сестра yine abla. Мокрый ıslak demekti. Сухой bunun zıt anlamlısı kuru. Молодой genç demekti. Старый yaşlı. Мужской erkek kelimesi var. Муж koca demekti. Мужской örneğin мужской tuvalet. Жена yani eş anlamında kadın, karı için kullanılan bir kelime. Женский, женский tuvalet, женская одежда, мужская одежда mesela erkek kıyafeti, kadın kıyafeti anlamında kullanılabilir. Мягкий yumuşak demekti. Твёрдый sert, katı.
Нижний alt demekti. Üst, верхний bunun zıt anlamlısı. İşte нижний этаж, верхний этаж olabilir. Низкий alçak demekti. Высокий yüksek. Новый yeni, старый eski. Одинаковый aynı, benzer. Один'den geliyor bakın, tek demekti. Разный çeşitli, farklı. Полный dolu, пустой boş. Практический pratik. Теоретический teorik, uygulamalı. Простой kolay, basit. Сложный karmaşık, zor. Прошлый geçen, geçmiş. Будущий gelecek. Светлый aydınlık, açık. Темный karanlık, kapalı. Tabii kapalıdan kastettiğimiz koyu renk anlamında. Свой kendine ait. Чужой başkasına ait. Сильный güçlü. Слабый zayıf. Сладкий tatlı. Горький acı. Современный modern, çağdaş. Старинный eski, tarihi. Тихий sessiz. Громкий yüksek sesli, sesli. Тихо o ile bitiyor zarfı. Громко yine o ile bitiyor.
Толстый, burada yumuşatma işareti yok arkadaşlar. Yanlış yazmışım. Şişman, kalın demek. Худой, zayıf, ince. Узкий, dar. Широкий, geniş. Умный, akıllı. Глупый, aptal. Ум, akıl demekti. Думать, düşünmek. Утренний, sabah. Вечерний, akşam. Утро, o ile bitiyor, sabah. Вечер, akşam demekti. Холодный, soğuk. Горячий, sıcak. Холодное молоко, горячее молоко. Худой, zayıf demekti. Толстый, şişman. Черный, siyah. Белый, beyaz. Чистый, temiz. Грязный, pis, kirli. Бедный, fakir. Богатый, zengin. Вежливый, saygılı. Грубый, saygısız, kaba. Ve son sıfatımız весёлый, neşeli, eğlenceli. Грустный, hüzünlü, kederli. Evet, sıfatlarımız bu kadardı. Tabii şu önemli bir husus. Yani sadece bunların anlamlarını bilmek, bunların zıt anlamlısını bilmek, evet bir bilgi ama bizi tam olarak başarıya götürür mü? Soru işareti. Yani şu anda örneğin sıfatlar konusu diyelim konumuz. Biliyorsunuz sıfatlarda cins ve sayıya bağlı olarak ekler geliyor. Erkek, dişi, nötr ve çoğul olmak üzere. Birincisi ben bunları çekimleyebiliyor muyum? Yani kelime ezberlerken o kelimeyle bağlantılı olarak gramer bilgisinin de devrede olması lazım. İşte весёлый, весёлый студент, весёлая студентка. Ne yaptım bakın? Dişisini yaptım. Ya da весёлые студенты, çoğulunu yaptım.
Yani bir söz öbeği oluşturmam lazım ilk etapta. Ya da богатый, zengin demek. Tamam, бедный bunun zıt anlamlısı. İşte богатый человек, бедный человек. Tamam, bunu söyleyebiliyorum. Ama işte богатая женщина diyebiliyor muyum? Ya da бедная женщина diyebiliyor muyum? Ya da богатые люди çoğulunu yapabiliyor muyum? Ya da бедные люди yine fakir insanlar anlamında. Söz öbekleri oluşturmam lazım değerli arkadaşlar. Yani çalışmanızı böyle yaparsanız eğer kelime bilgisi ile beraber gramer bilginiz de pekişmiş olacak. Bunları önce tabii ki mastar halde söyleyebilmeniz önemli. Bir sonraki aşamada da bunları cümle içerisinde kullanabilecek miyiz? O zaman da hal bilgisi devreye giriyor. İşte zengin adama kitabı verdim diyeceğim. İşte zengin adamı görüyor musun? Zengin adam hakkında konuşmak istemiyorum gibi bir sonraki aşamada hal bilgisi devreye girecek. Ama ilk etapta öncelikle elbette ki söz öbeği oluşturabilmeliyiz ve bütün cinslerde ve çoğulda. Ancak seviyemiz eğer B1 ise elbette ki bunların bütün hallere göre çekimini de yapabilmeliyiz. Hem erkek hem dişi hem nötr hem çoğul için değerli arkadaşlar. Bunlar da sonraki derslerimizin konusu elbette ki olabilir. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. До свидания. Всего доброго.